2022 yılında kentin jeofizik ve jeolojik bir yapısını araştırmak için İller Bankası ile anlaşaraktan 2022 yılında bir jeofizik raporu hazırlatmak için anlaştık ve o da ihaleyi yapan İller Bankası 2022'de yaptı. Yer teslimi 12. ayın 3'ünde teslim edildik 2022 yılında. 450 noktadan numune alınaraktan kentteki yapılaşmayı, kentin zeminlerini, raporlarını çıkarıp bundan sonraki süreçte sağlıklı bir yapılaşmayı, sağlam bir yapılaşmayı öngörecek bir çalışma yapıyoruz. Onun için bütün noktalardan gelen şehrin mahallelerindeki noktalardan aldığımız numunelerle kentteki yapılaşmanın altyapılarını hazırlayacak sağlıklı bir yapılaşma olması için insanlara özellikle son depremle, Maraş'taki olan depremle birlikte bu tür çalışmaların bilime ne kadar inanmanın, bilimin ne kadar güvenmenin ne olduğunu şimdi daha çok iyi anlıyoruz ama maalesef Türkiye'de bu tür çalışmalar geç, iş başımıza geldikten sonra geç başlıyor. Biz de bunu ta 2022'de başlattık. Aşağı yukarı 450 noktada bitmek üzere kentin sağlıklı yapılaşmasının önünü açacağımız bir çalışmaydı. Bu kendilerine emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, belediye personellerimize, firmaya teşekkür ediyoruz.